Sevgili dostlar, hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla ve yeni bir köy inceleme videosuyla beraberiz. Bugün de elimizden geldiği kadar tüm arkadaşların köyüne bakmaya çalışacağız. Random uygulamamızdan çekeceğiz. Talipli dostlar, artık şansı olan arkadaşları incelemiş olacağız diyelim. Öncelikle kanalımıza yeni gelen dostlar mutlaka videoya like atmayı, yorumlar kısmına köy kodunuzu bırakmayı unutmayın ki detaylı şekilde köylerinize bakabilelim. Şu anda bazen abone olan arkadaşlar isimleri ekrana düşüyor. Çağatay diye bir arkadaş herhalde abone olmuş. Kendisine hoş geldin diyelim. Mutlaka arkadaşlar, dediğim gibi aramızda yeni katılan dostlar da günlük olarak Clash of Clans içerikleri izlemek istiyorlarsa kanala abone olmayı unutmasın dedikten sonra dilerseniz hemen ilk arkadaşımızla başlayalım. Random olarak çekeceğiz. Hemen üst köşede göreceksiniz isimleri. Oradan direkt bakarak yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi Tunahan diye bir arkadaş kodunu bırakmış. Hemen geliyorum. Tunahan Yılmaz. Abi belediye binası 13'e geçmedim. Seni düzeltmedim. 60 ne yapmalıyım? Vallahi ne demek istediğini hiç anlamadım. Dur şöyle bir düzeltelim. Seni dinledim. Kraliçe 60 ne yapabilirim? Ha tamam şimdi. Çeviri birden yanlış çevirdiği için göremedim. Abi çok güzel yazmışsın da köy kodun nerede? Tunahan'cığım inceleyemiyoruz. Köy kodunu bırakmayı unutmuşsun. <laughs> Tunahan hemen geçiyorum sıradaki arkadaşa bakmak için. Mehmet Toruk. Abi incelersen çok sevinirim demiş. Hemen Mehmet'in kodunu alıyorum. Şöyle köyümüze gelelim bir bakalım neler var. Mehmet ne durumda? Abi şöyle hemen şuraya yapıştıralım. Şah Muhammed 14'lü klanından 192 seviye belediye binası 12 noktasında 55, 65, 40. Çok güzel. Kraliçeyi fulllemişsin. Bunu söylüyordum zaten. Kral da 40 pozisyonunda fulllemişsin. Barbar kral da 55 seviye mükemmel derecede işini görür. Birliklere baktığım noktada gayet mükemmel abi. Genel noktada gereken her birimi yükseltmişsin. Eline emeğine sağlık. Büyüler aynı keza güzel. Kuşatmanın hepsini 3'e çekmişsin. 13'e geçtiğinde bunları direkt birer seviyeyle fullleyeceksin. Şurada herhangi bir hero skin'i görmedim ama demek ki altın bilet almadan bu duruma getirmişsin. Helal olsun kardeşim. Yani altın bilet alsan daha hızlı şekilde yükselirdi. Tahminim sen şu an 13'ü bile fulllemiş olabilirdin diye düşünüyorum. Kazanılan savaş yıldızlara baktığımda 1156 olarak görüyorum. Gayet mükemmel. Bir ziyaret edelim. Evet. Duvarlar, yani duvarların %10'luk mu %5'lik bir dilimini basmışsın 13. seviyeyi. Bunları hızlı şekilde bitirmen lazımdı. Yani hero'lar bu seviyeye gelene kadar köyün de içerisi bu şekilde gelişmiş olmasına rağmen bunları hala neden bitirmedin? Gerçekten aklımda deli sorular. Şimdiye kadar bitmiş olması lazımdı. Çünkü baya baya bir savunmaları bitirmişsin. Yani bir şey kalmamış. Okçular 16 görüyorum. Bunları 17 yapacaktın. Toplar da artık 16'ya gelmiş. Bunları yükseltirsin. Arsenal'ın hepsini bitirmişsin. Zaten emeğine sağlık. Şurada iki tane inşaatçının yattığını görüyorum. Bunları seri şekilde çalıştırmaya çalış.
Ordu kapasitesine baktığımda 280 olarak görüyorum. Gayet güzel bitirmişsin zaten. Bir orduna bakalım. Şurada bir karışık hibrit ordusu görüyorum. İş yapacak düzeyde. Aynen yapar. 3 tane bebek ejder değil de 2 tane kullanıyoruz genelde. Tabii ki tercih senin. Ben olsam 2 tane bebek ejder yapardım. Balonu 1 yapardım. Yani 4 tane almazdım. Bunun yerine biniciyi 12 yapıp diğerlerini madenci ile tamamlardım. Yani 16 madenci her halükarda işini görür. Ama biniciyi mutlaka 12 ve 12 üzerine çıkarmaya çalış derim sana. Hibrit saldırıları yaparken. Bomba kulelerini 7'ye göndermişsin. Gayet mükemmel. Ekstra bir durum göremedim ama Barbar Kral seri şekilde basmaya çalış. En azından 60 bandını geçerse çok mükemmel olur. Bastığın noktada belediye binasını çok rahat bir şekilde 13'te yol kat edeceksin. Şu an köyün gayet güzel gidiyor. Son savunmalarını yükselt. Hızlı şekilde belediye binanızda bas gitsin. Zaten 2 hafta falan bir süre sürecek. 2 hafta içerisinde Barbar Kral'a 2 seviye verirsin. O zamana kadar artık elinde hero kitabı vesaire varsa belki bir ihtimal bunu 60'a bile dayayabilirsin kardeşim. Gayet güzel gittiğini düşünüyorum. Sana da bol şanslar dileyelim. Sıradaki arkadaşlar bir bakalım. Hilal Ceylan. Sadece kod bırakmış. Hemen kodunu alıyorum Hilal. Bir bakalım sen ne durumdasın. Şöyle geleceğim. Evet, Kurt. Tigray klanından 136 seviye belediye binası 11. Abi 11 ama full adam. Barbar Kralı 39'da kalmış ama hero'ların kraliçeyi, koruyucuyu bitirmiş artık. Birimlere baktığımda abi birimler madenci neden düşük gördüm. Maden hibrit saldırısı yapmıyor musun bilmiyorum ama hibrit için madenciyi full derim ben sana. Burada hala şifacıyı 5 yapmadığını görüyorum. Şifacıya bence biraz aban. Koruyucu tamam, koruyucuya baktık zaten. Cadını biraz düşük gördüm. Cadıya biraz abanabilirsin. Onun haricinde ekstra bir durum göremedim. Diğer birimler de ufak ufak yükselecek zaten. Tek tek gidip de dal kavuktur vesaire saymaya gerek yok. Büyüler noktasında da zehirini çok düşük gördüm. Zehiri biraz aban. Diğer büyülerin ideal. Hero skin'i göremedim. Senin de altın bilet olmadan hızlı şekilde yükseltmeye çalışan bir arkadaşsın. Emeğine sağlık diyerek duvarlara kadar hepsini bitirmiş. Kardeşim adamsın. Artık bu belediye binası beni 12'ye bas diyor. Bilgin olsun. Belediye binası 12'ye bas gitsin. Çünkü az bir birimin kalmış. XY'ler neden bitmemiş ya? Gerçi 5'e çekmiştim bunları, tamam güzel. XY'ler 5'ti. Şimdi XY'ler tamam. Topları artık 14'e gönderiyorsun. Bunlar 15 olacak. Bunları yönlendirdiğinde zaten ekstra bir durum kalmayacak. Topları bitireceksin. Okçulara kadar hepsinin bittiğini görüyorum. Bomba kuleleri de 6'ya gelmiş. Kardeşim emeğine sağlık. Bebek ejderle ganimet kasıyorsun. Gayet mükemmel. Sana da bol şanslar dileyelim. Umarım diğer incelemede bu köyü de 12 olarak görürüz. Sana da bol şanslar. Sıradaki arkadaşa bir bakalım. Abdülbaki Ertekin. Abi incelersen çok sevinirim tabii ki. Şöyle bir kodunu alalım. Pardon yanlış tıkladık. Şöyle bir gelelim. Hemen abi şu arkadaşa bir bakalım ne durumda. Şah Muhammed. Biraz önce incelediğimiz arkadaş ikinci hesapla da yorum atmış. Kardeşim baktık hesabına. Hasan Ufuk Akay. Hasan'a bir bakalım.
Şöyle geliyorum. Evet, Imposter. Samuray klanından 170 seviye belediye binası 12. 778 klan savaş yıldızı var. Efsaneye de çıkmış bir ara zaten arkadaş. Birimlere baktığımda tamam. Belediye binası 12'ye göre ideal. Ama madenci hala 5 seviye gördüm. Bunlar fullenebilirdi. Hibrit saldırılarını ikinci plana bırakıyor olabilirsin. Diğer birimlerinde herhangi sıkıntı görmedim. Gayet güzel. Burada büyülere baktığım noktada tamam, zehiri de 5'e getirmişsin. Abi çok iyi. Hızlandırma, duvar yıkıcı vesaire bunları bitirmişsin. Demek ki karadan duvar yıkıcıyla bir saldırı yapıyorsun. O şekilde düşünüyorum. Hero'larına baktığım noktada hero'lar belediye binası 11'den yeni geçmiş hero'lar zaten. Ondan dolayıdır ki madenciyi bitireceksin. Atıcıyı 4'e çekersin belki. Artık bebek ejder 5 pozisyonunda işini görür. Diğer birimlerinde pek sıkıntı görmedim. Kuşatmaların hepsini açarsan 10 numara olur. Şurada aldığım bir skin'i görüyorum. Yani o skinde parti koruyucu güzel abi, severim. Ama kuzeyin koruyucusunun yanından bile geçemez benim yanımda. Şurada ufak ufak duvar basmaya başlamışsın, güzel. Kartal topunu 3 gördüm. Hatta okçu kuleleri vesaire. Savunmalar genel anlamıyla belediye binası 11 savunmaları. Ondan dolayı bunları ağır savunmaları aban kardeşim. Kartal topunu bitirmişsin, güzel. İkinci aşaman direkt cehennem kuleleri fulllemek olsun. Cehennem kulelerini fullledikten sonra da X yaylara geçersin. X yaylarından sonra büyücü kulesi, okçu kulesi olarak ilerlersin diye düşünüyorum. Burada klan kalesini de basmışsın zaten. Emeğine sağlık. Laboratuvarın ne durumda? Laboratuvarda bastıysan 10 numara abi. Tamam güzel, 9. Abi hızlı şekilde geliştir bunların hepsini bitirmeye çalış elinden geldiği kadar. Diğer birimleri de hızlı hızlı abanırsın ama sana önerim koruyucuya çok aşırı derecede yüklen. Yani kraliçe 65'e geldiğinde bile koruyucu bitmeyebiliyor. Ondan dolayı koruyucuya biraz aban. Kesinlikle hero'ların ayakta kalmasın, hızlı şekilde köyü geliştirmeye çalış. Sana da bol şanslar dileyelim. Sıradaki arkadaşa hemen geçelim. Evet, Sinan Özcan. 3180 Klan Savaş Yıldızı TH14 iyi savaştan 50 vs 50 bekleriz. Sağlam seri klan vesaire demiş. Tamam, o arkadaşın da klanına gitmek isteyen dostlar gidebilir. Dedikten sonra biz de şöyle bir bakalım. Sinan bizim şey olan mıydı? Ha, o değilmiş, tamam. Başka birinle karıştırdım. Üstad diye bir arkadaş 256 seviye lidermiş. Türk Han klanından. Türk Han klanına buradan selam olsun o halde. Şöyle bir aşağı doğru inelim. 3200 klan savaş yıldızı görüyorum. Mükemmel derecede klan savaşı gerçekleştiriyor arkadaşlar. Tüm zamanların en iyisi olarak da 5400 efsane kupaya çıkmış, gayet mükemmel. Tüm efsane kupaları da 1280 olarak görüyorum. Birimlerin tamamlanmış. Yeni gelen birimi basmamış sadece. Diğer birimlerin hepsi tamam, güzel gayet. Hero'lara baktığımda kraliçe bitmiş, koruyucu bitmiş, şampiyon bitmiş abi. Hayvanlar noktasında unicorn'u bitirmiş. Artık Yekte Burnova 5 noktada Lesi ile Elektro Baykuş kalmış. Bunları da abanırsın. Benim tercihim Yek'i bitirdikten sonra biraz Lesi'ye abanmak olurdu. Tabii ki Elektro Baykuş da vazgeçilmezim. Hatırlatmak istiyorum. Şöyle bir genel skinlerine baktığımda yeni bir skin göremedim ya da kullanmıyor olabilirsin. İki tercihten biridir. Bir ziyaret edelim.
Duvarlar güzel. Belediye binası 13'ün duvarları tamamlanmış geçmiş zaten arkadaş. Şu anda 15. seviye duvarları basıyor. Şuradaki taş kutusunu hemen kaldırmanı öneriyorum. Buradan baktığımda hava sonları 12'ye gelmiş. Hepsi mi gelmiş? Ha, şunu basmışsın. Şunu da bitirmişsin. Gayet mükemmel kardeşim. Şurada yükseliyor. Gayet 10 numara. Büyücü kuleleri tamamlanmış. Bunun yanında okçu kuleleri 19 gördüm. Emeğine sağlık. Bitirmişsin abi. Bir şeyin kalmamış. Şurada petlere banacaksın. Petlerin haricinde gözüme takılan şu yükselmesi gereken dediğim bir şey var mı? Toplar 19'da zaten abi bitirmişsin. Emeğine sağlık abi. Söyleyecek bir söz yok. Gayet mükemmel gidiyorsun. Aynen şöyle bir enine boyuna bakayım dedim de gözüme çarpan bir şey var mı diye. Havanlarda 13 gördüm zaten, tamamdır. Abi tamamlamışsın ya. Şu petlere aban. Şuradaki inşaatçı kulübelerini de hepsini bitir. Kafan rahat olsun. Ondan sonra hızlı şekilde efsanelikte kupa kasmaya başlarsın diye düşünüyorum. Sinancım sana da bol şanslar. Evet, Uğur Çelik. Sadece Uğur kodunu bırakmış. Uğur'a bir bakalım. AASRR Skakuru klanından 70 seviye belediye binası 8 bir arkadaş. Barbar Kralı bitirmiş. Büyüler gayet iyi. Birimler de gayet iyi. Bence full bir köydür. Bir girelim. Duvarlar da 8. seviye duvarlara çekilmiş abi. Tamamlamış köyü arkadaş. Eksik bir şey göremedim. Gayet mükemmelsin kardeşim. Sana da emeğine sağlık demekten başka çaremiz kalmıyor. Belediye binasında basmıyorsun. Muhtemelen yan köylerden biridir. Ondan dolayı 8'de sabit bırakıyorsun. Şuradaki taş kutusunu kaldırdıktan sonra çevre temizliğini unutma. Hızlı şekilde yeşil elmas kazanmak için. Bu arkadaşı da geçelim. Evet, belediye binası 11'e yeni geçtim. Bir incelersem çok mutlu olacağım demiş. Hemen bakalım. Bu arkadaş ne durumda? Ghost Fearless. Neymiş? Saksakçılar klanından. 108 seviye lider. Klanına selam olsun kardeşim. Belediye binası 11 noktasında. Of. Ondan full geçmemiş. Her şey düşük. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sana koruyucuyu hızlı şekilde bas. Kraliçe koruyucuyu hızlı şekilde bas yani. Ayakta tutma. Kara iksir sıkıntı yaşıyorsan Barbar Kralı biraz bekletebilirsin. Yani büyüler falan filan hepsi yerle bir de. Şimdi şöyle bir mantık var. Bak. Elektro seviye vermemiştim. Bari elektro saldırısı yap diyecektim. Bu köye söyleyecek bir söz yok. Koruyucu hero'ların hepsini basmaya çalış. Hero'ların hepsini bastıktan sonra köyün içerisinde ağır savunmalara aban. Bak burada kartal topun 1. Bunu hemen 2 yap. Bunu 2 yaptıktan sonra cehennem kulelerini bitir. Cehennem kulelerinden sonra X yayları vesaire diye ilerle. Ama olabildiğince inşaatçını kesinlikle durdurma. Araştırmanı kesinlikle durdurma. Yani gerçekten erken basmanın bunlar zararları yani. Bedir Erhan Pekdemir. Kodunu aldım abi. Bir bakalım arkadaşın ne durumda.
Bedir Süper Türk klanından belediye binası 11 bir arkadaş. Abi bu da çok pert ya. Neden böyle erken geçiyorsunuz? Erken geçmeyin abi ya. Belediye binası 11'sin, 35 seviye kraliçe var. Elektro saldırısı yapmaktan başka bir çaren yok senin şu an. Sinsi Goblin'e ganimet kasıyorsun, eyvallah. Depolar 12 pozisyonunda. Hava sonları 9 zaten. Cehennem kuleleri bitirmişsin, eyvallah. Kartal top 2'ye çekilmiş. Hemen X yaylarını bitir. Daha sonra hava sonlarını bitir. Hava sonlarından sonra okçu kulesi, büyücü kulesi olarak ilerlersin. En sonunda toplan havana basarsın. Olabildiğince bunları bitirmeye çalış kardeşim. Sana daha bol şanslar dilerim. Sıradaki arkadaşa hemen geçelim. Melik Yıldırım bir türlü çıkmadı be abim. Seviliyorsun demiş. Vallahi kardeşim şans ya. Herkes aynı lafı söylüyor ama bak şimdi çıktın. Çıkan arkadaşları zaten alıyorum, inceliyorum. BLG Bank klanından, Hızlı ve Öfkeli klanından, BLG Bank nickinden 139 seviye belediye binası 11. Hadi güzel bir 11 ile karşılaşalım ya. 10.054 klan, pardon 1054 klan savaş yıldızı var, mükemmel. Kraliçe bitmiş, koruyucu 16'da 4 seviyesi kalmış, gayet iyi gidiyorsun. Kralı da unutma tabii ki 32'lerde gezmesin, en azından 40 bandına çıkarmaya çalış ilk fırsatta. Birimlere baktığım noktada zaten şu an bir de karaksiri vereceğin yer kalmamış Barbar Kral'dan başka. Karaksiri tamamen Barbar Kral'a harca. Birimlere baktığım noktada atıcı hala 3'e gelmemiş. Bunun yanında hibrit ordusu tamam. Şurada şifacıyı 5 yapmayı ihmal etme. Bunun yanında güzel durumdasın. Gidiyorsun abi. Tam gaz yükseltmelerine devam et. Büyüler noktası zehir 4'e gelmiş. Tamam. Zehiri biraz 5 oluyordu diye hatırlıyorum. Zehiri 5 yapmaya çalış. Daha sonra yarasayı fullleyebilirsin. Sana önerim. Abi duvarların iç kısmını tamamlamışsın. Savunmalar da tamam. Aynen. Şurada sadece okçu kulelerini gördüm. Okçu kulelerinden sonra toplar da havanlardır. Bunları da basarsın. Eksik bir şey yok bunların haricinde gördüğüm kadarıyla. Gayet mükemmel gidiyorsun kardeşim. Sana da bol şanslar dileyelim. Hemen sıradaki arkadaşımızı almak istiyorum. Bir bakalım kim çıkacak. Mehmet Sabuncu. Mehmetçim kodunu aldım. Bakalım ne durumdasın. Cengaver. Anev klanından 124 seviye belediye binası 10. Hero'lar full. Hero'ları full adamın zaten birimleri hepsi full olur. Şurada dondurmanı düşük gördüm. Dondurmanı fullledikten sonra zehiri abanıyorsun. Zehirden sonra da yarasayı aban kardeşim. Yani tabii ki hani hangi orduyu yaptığına bağlı. Yarasayı kullanmıyorsan önceliğin dondurmayla zehiri bitirmek olsun. Bir ziyaret edelim. 385 klan savaş yıldızım vardı. Biraz bana düşük geldi. Bilgin olsun. Köyün içerisi tamam. Belediye binasını basmışsın. Hero'lar da tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer incelemede muhtemelen bu köyü artık 11 olarak görürüz. Kardeşim sana da bol şanslar dilerim. Sıradaki arkadaşımızı hemen çekiyorum. Emre Şahin. Emre kodunu şöyle alalım. Bakalım Emre ne durumda.
Emre Siyah Sancak 77 seviye belediye binası 9. 16-18 olarak görüyorum. Bunları hızlı şekilde 20 bandın üzerine çıkar. İlk fırsatta da kraliçeyi 30 yapmaya çalış kardeşim. Birimlere baktığım noktada şifacını çok düşük gördüm. Bebek ejder 2'ye gelmiş. Lavtaz 2'ye gelmiş. Kardeşim zaten kraliçe yürüyüşlü yapıyorsan benim belediye binası 9'lara yönelik tazı balon saldırılarımı izle. Bundan dolayı şifacını muhtemelen 4 yapman gerekecek. Hızlı şekilde onu 4 yap. Daha mükemmel iş yapacaktır. Olabildiğince duvar yıkıcıyı fulllemeye çalış. Dondurman 2, zehir 2 yapmışsın. 3 yapabilirsin onu. Acele büyüsü de 2'ye gelmiş. Gayet mükemmel gidiyorsun. Bir köyü ziyaret edelim o halde. Abi duvarları çok pasif gördüm. Şuradaki yeni aldığın depoların hepsini bir önce fulle. Kraliçeni yatırmışsın 19'a, çok güzel. Kral da yatıyor. Gayet mükemmel. Bunları kaldırma abi. Kralla kraliçeyi kaldırma. Olabildiğince bas. Kalan inşaatçılarınla depoları fulle. Öncelikle şu yeni aldığın depoları, yani altın iksir deposunu bir an önce fullüyorsun. Okçular 11'e gelmiş. Burada büyücü kulenin 7 olarak görüyorum. Gayet mükemmel. Depoları bitirdikten sonra da hava savunmaları 7 zaten. Bunlar da tamamlanmış. Toplar da bitmiş. Bomba kulesini 2 gördüm. Bunlara seviye verme ihmal etmiyorsun. Havanı 7'ye çekmişsin. Diğer havanları da bitirirsin kardeşim. Olabildiğince de duvar basarsın. O zamana kadar kraliçen de 25'e yakın olur diye düşünüyorum. Ama gayet güzel gidiyorsun. Hızlı şekilde gelişmen dileğimle kardeşim. Sana da bol şanslar dileyerek hemen bir arkadaşımız daha çekmek istiyorum. Sinan Özcan. Sinan'a bakmıştık. Sinancım selamlar tekrar. Mehmet Sabuncu. Ulan şanslı olanlar iki defa çıkmaya başladı. Geçiyorum. Melik Yıldırım. <laughs> Ulan tekrarladı gibi hissediyorum artık var ya. Bülent Kahraman. Bülent'in kodunu alalım. Bakalım Bülent ne durumda. Hemen şöyle geliyorum. Bülent Kahraman. Bir Rusça herhalde yazan bir klanda 123 seviye belediye binası 10 arkadaş. Hero'lar full. Birimler gayet mükemmel. Büyüler gayet mükemmel. Sen de yarasayı fulllememişsin. Yarasayı biraz abanırsın büyüler noktasında. Klan savaş yıldızını göremedim. Duvarlar da dahil olmak üzere baya baya bir hepsini bitirmişsin. Emeğine sağlık. Biraz daha az bir kısım mı kalmıştı? Bana mı öyle geldi? Yo, hepsini bitirmişsin. Gayet mükemmelsin abi. Bas belediyeye gitsin diyeceğim ama sen muhtemelen bunu yan köy olarak kullanıyorsun. Ondan dolayı seviye vermiyorsun gibi hissettim. Tabii ki tercih senin. Şurada bir ejder ordusu görüyorum. Gayet mükemmel ama 12 tane balon yerine 8 balon işini görür diye düşünüyorum. Yani ejderi 10 yapabilirsin. Onun haricinde sana söylenecek pek bir şey kalmamış. Gayet mükemmel gidiyorsun kardeşim. Sana da bol şanslar. Sıradaki arkadaşımızı hemen çekiyorum. Emre Kır Hümmet Hüseyin. Emre'cim hemen şöyle bir kodunu aldım. Bir bakalım Emre ne durumda.
Evet, Emre Kır Hümmet öyle kolay mı klanından belediye binası 11 40 41 15. Şimdi belediye binası 10'dayken düşük geçmişsin ki koruyucu 15'e kadar getirmene rağmen kraliçenin kralının düşük geldi bana. Hızlı şekilde kraliçeyi 50'ye kadar götürmeye çalış. Zaten bu 50 bandına gidene kadar koruyucu 20 olacaktır. 50 olduğunda en azından elindeki kara iksirlerin hepsini koruyucuya aktarabilirsin. Pardon, krala aktarabilirsin. Birimler noktasında hala düşük gördüm madencini vesaire. Bunları yükseltebilirsin. Tabii ki kullandığın orduya göre değişir. Şifacın, bebek ejderinin hepsi düşük geldi. Cadıya seviye vermemişsin buz golemiyle beraber. Kullandığın birimleri hızlı şekilde bitirmeye çalış kardeşim. Büyülere baktığım noktada büyülerin gayet güzel. Yarasa fullenmesi de güzel. 3 sezondur üst üste de bilet aldığını görüyorum. Gayet güzel gelişiyorsun. Bence köyün içerisini bitirmişsindir. Duvarlar bitmiş. Güzel. Okçu kulelerinin ikişer seviye yemesi lazım. Diğer birimler seviye almış. Bak kardeşim ne yap biliyor musun? Şunlar bitmiş güzel. İlk sırada artık yapman gereken okçu kulelerini bitirmek. Okçu kulelerinden sonra toptur, havandır geçersin bunlara. Bunlar da biter. Zaten işi biliyorsun. Koruyucuyu tekrar basmışsın. Burada kralın yükseldiğini gördüm. Neredeydi? Ha, kralı yükseltmişsin. Kraliçe yükseliyor. Abi demek ki ganimet sıkıntısı çekmiyorsun. Gayet mükemmel gidiyorsun. Bu hero'ların hepsi yatmasına rağmen hala depoların full. Adamsın abi. Gayet mükemmel ilerliyorsun Emre'cim. Sana da bol şanslar dileyelim. Hemen son bir arkadaşımızı daha çekmek istiyorum. Ercan Arık 80. Ercan'cığım şöyle kodunu alalım. Bir bakalım arkadaşın ne durumda. Baba Yorgun Dark Rice klanından belediye binası 10. Abi 25'e 30 olarak yürüyorum. Yeni mi geçtin diyeceğim ama yeni geçmemiş gibi duruyorsun. Madenci 2 seviye yapmışsın. 3 yap onu hemen hızlı şekilde. Atıcıyı 2 yapıyorsun. Bebek ejderi fullüyorsun. Diğer birimlerde pek sıkıntı görmesem de büyüler noktasında dondurma hızlı şekilde dondurmayı fullledikten sonra zehiri fulle ve yarasaya geç derim ben sana. Bir ziyaret edelim. Ufaktan duvarlar basılmaya başlamış. Cehennem Kulesi 3 olmuş. Çok güzel. Buradakini de 3 yapıyorsun. Onun haricinde hemen Okçu Kraliçe ile yani Barbara basmışsın. Gayet mükemmel. Bunları kaldırma. Bunları kesinlikle 40'a kadar kaldırma, yükselsin. Olabildiğince ganimet kasmaya çalış. Burada büyücü kulesidir, okçu kulesidir. Bunları basarsın. Tabii ki önceliğin ilk olarak X y'leri olsun. X y'leri bittikten sonra hava savunmalar, hava savunmalar bittikten sonra okçudur. Büyük okçudur. Artık büyük kulesidir vesaire, bunları abanırsın kardeşim. Olabildiğince bunları hızlı şekilde bitirmeye çalış. Ordu kampını 240 olarak gördüm. Eline geçen ganimetle de artık bol bol duvar basmaya çalış. Hero'lar bittiği sırada artık duvarlar da bitmiş olsun diyorum kardeşim sana da. O halde bu arkadaşla beraber köy inceleme serimizi bugünlük burada sonlandırmış olalım. Arkadaşlar diğer videolarda ve canlı yayınlarda görüşürüz diyorum. Mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.